Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Butiğim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapacağız? İki tane farklı bebeğim var. İkisinin e, formu ayrı. Biri daha uzun, daha ince. Biri daha büyük kafalı, biri daha küçük, kısa boylu. E, ama ben bunlara daha önce yapmış olduğum kostümler var. Onları da göstereceğim şimdi size. E, ikisini kostümlerini değiştirmeye çalışacağım. E, bunun kostümünü dev Barbie'ye giydireceğim. E, bu arada e, bununla ilgili bir açılış, e, kutu açılışı çekmiştik hatırlarsanız. Ve isim sormuştum size ne yapabiliriz diye. E, bir sürü isimler gelmiş. Çok teşekkür ederim ilgi gösterdiğiniz için. Ben iki ismi çok sevdim. Biri Lüle, biri de Kıvırcık. E, Lüle Kıvırcık olsun dedim ya da Lüle mi olsun bilemedim. E, saçları kıvırcık Lüle Lüle olduğu için e, Lüle ismini aslında uygun gördüm. Lüle olabilir. E, bu arada filmini de e, seyretmek istiyorum. Filmi de varmış, onu da yazmışsınız. E, en kısa zamanda filmini seyredeceğim Lüle'nin. Bu e, ikisinin üstü olabilir diye düşünüyorum üstler. E, altlarda biraz zorlanabilirim gibi geliyor ama deneyeceğim bakalım ne kadar olacak bilmiyorum. Bu arada kostümler bunlar. Daha önce diktiğimiz bu dev Barbie'ye hazırlamış olduğum deri etek ve e, payetli tişört. Bunları deneyeceğim. Bebeğimizin kutusundan çıkan hazır tişörtler var. Bunları dev Barbie'ye giydireceğim. Bir tane dönem kostümü yapmıştık. O dönem kostümünü Lüle'ye giydirmeye çalışacağım. Bakalım ne olacak, nasıl olacak Lüle. Sonra böyle aksesuarlar da buldum. Bu Barbie'min ayakları diğer Barbie'lere göre büyük. Ben de yine farklı bir bebek vardı. Aa, süper oldu. Tam da bunların altına. Evet. Demek ki e, o Barbie'nin de, daha doğrusu Barbie değil, farklı bir bebek o. E, onun kostümleri demek ki bu dev Barbie'ye olabilecek. Evet, bu deri e, taytın altına bunlar güzel oldu. Evet. Dediğim gibi böyle yine bulduğum aksesuarlar var. Hatta e, şöyle tanıttıktan sonra yine üzerlerine koyacağım aksesuarları. E, bebeğimizin, bu dev Barbie'nin aksesuarları var. Bu aksesuarları Lüle'ye de kullanmak istiyorum. Mesela bu e, şeyle, dönem kostümüyle bu taçları kullanabilirim.
Evet, böyle taçlar var. Bakacağız bakalım nasıl olacak. Süsleyeceğiz bebeklerimizi. Ay, ben bunlarla oynarken çok hoşuma gidiyor. Çok da e, böyle rahatlıyorum oynarken. E, bence içinizdeki çocuğu hiç kaybetmeyin arkadaşlar. Büyüseniz de oyuncaklarla oynamaya devam edin bence. Bir de dev Barbie'mizin böyle bir kostümü vardı hatırlarsanız, renkli. Bunu da giydirmeye çalışacağım ama ne kadar olacak bilmiyorum. Deneyeceğiz bakalım. İlk önce e, dev Barbie'ye giydirmek istiyorum Lüle'nin eşyalarından. Dev Barbie'ye şöyle bir e, bu kıyafete böyle bir gitar vermek istedim. Bunu hatırlarsanız yine diğer bebekten e, aldım. Onun aksesuarı bir gitarı var. Böyle bir e, gitar uygun gördüm. Sizce nasıl oldu? Bir rockstar kıyafeti olabilir aslında. Biraz daha belki metal bir şeyler takabiliriz. Şunlar biraz süslü kaçmış olabilir ama sahne kostümü olarak da bence kullanılabilir diye düşünüyorum ben. Sizler de yorumlar yazın bakalım. Evet, bu kıyafete böyle bir şey kullanabiliriz diye düşündüm. Evet, Lüle'nin tişörtünden giydirdim. Gayet de güzel oldu. Pantolonun üstüne şık bir tişört oldu. Lüle'nin kostümlerini dev Barbie giyebilir. Lüle kostümlerini dev Barbie ile paylaşabilir bence. Evet, benim hoşuma gitti. Ee, ayakkabılarını da deneyelim. Spor giydirelim. Bir kırmızı ayakkabıları vardı ya. Bu dev Barbie'nin boyu biraz uzun olduğu için ekrana da sığmıyor. Şöyle göstereceğim. Evet, spor oldu. Şöyle oturtturayım. Biraz şu yanlardan bol geldi ama idare eder. Çıkmıyor ayağından. Ee, evet, Lüle'nin eşyalarını bizim dev Barbie kullanabilir gibi geliyor bana. Sonra e, şimdi Lüle'ye bakalım. Şunlar olacak mı? Evet. Evet, Lüle'ye de güzel oldu üst. Lüle hem spor oldu hem abiye oldu. Evet, arada böyle değişiklik yapabilirim. İki e, bebeğin kostümleri biraz dediğim gibi bedenleri farklı olmasına rağmen kumaşlarda hafif likra olduğu için giyebilecekler. Üst kısımlar özellikle oluyor. Tabii Lüle'nin kafası biraz büyük. Alttan giydiriyorum e, dev Barbie'nin kostümlerini. Bu da güzel oldu. Lüle'ye yakıştı. Arada Lüle'ye böyle şeyler giydirmek gerekiyor demek ki. Evet, bu tarafta güzel oldu. Bakalım.
Lüle'ye şu eteği giydireceğim ama eteğin boyu kısa, şey uzun olacak. Kısa diyorum, uzun olacak. Kıvırsak mı acaba? Bunlar olur mu sizce? <laughs> Lüle'ye olmadı. Lüle'ye spor ayakkabı giydireceğiz. Evet, Lüle'ye de belki bir çizme yapabilirim. Kış kıyafetleri yapabilirim. Bere, atkı yapalım Lüle'ye. Evet, Lüle sevimli oldu böyle. Kloş bir etek, abiye bir bluz. Evet, Lüle'nin üstüne göre böyle kloş bir etek de dikebiliriz. Lüle'ye yakıştı. Dev Barbie'nin kostümü Lüle'de. Evet, siz de böyle arada e, bebeklerinizle kostümleri değiştirebilirsiniz. E, Lüle'ye bir de şunlardan takmak istiyorum. E, ama bununla bu olmadı tabii. Lüle'ye farklı renklerde bir şey giydirdiğimizde bunu kullanalım. Olmadı o. Belki şu tarak olabilir. Evet, şu tarak olabilir. Evet. Güzel, sevimli oldu Lülecik. Şimdi e, Lüle'ye aslında ben şu dönem kostümünü giydirmek istiyorum. Bakalım olacak mı? Üst kısmı olabilir gibi geliyor. Bir deneyelim bakalım. Bu arada şunu da bir giydirelim bakalım. Bu biraz daha uzun Lüle'nin tişörtü. E, bizim Lüle abiye oldu. Dev Barbie'miz de spor oldu. Hmm, bu da yakıştı. Renkleri gitti bence. Hatta e, şuradaki demin taktığım tacı e, dev Barbie'ye takabiliriz. Şu altı da bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Hmm, deneyelim bakalım. Evet, dev Barbie'ye kısa bir şort oldu bu. Biraz tabii şurası dar geldi ama olsun, oldu yine de. Evet, şort. Dar bir şort oldu. E, gitar yine olabilir eline. Şunu dedim. Böyle bir taç. Şöyle bir taç takabiliriz. Renkli. Evet. Böyle kullanabiliriz. Güzel oldu. Bu renklerde dev Barbie'ye gitti. Şimdi Lüle'ye şu dönem kostümünü giydirelim bakalım nasıl olacak, merak ediyorum. Arkadaşlar, Lüle'ye güzel oldu bu kostüm. Çok da yakıştı. Gözlerine gitti, yeşiller var ya içinde. Bence çok tatlı oldu. Sizce? Evet, Lüle'ye de en kısa zamanda böyle güzel bir dönem kostümü dikelim bence. Çok da şık oldu.
Lüle'nin kostümü de dev Barbie'nin kostümü. Bence yakıştı. Evet, Lüle'ye değişik kostümler yapacağız. Ona da ara ara farklı spor, kışlık ve böyle dönem kostümleri yapalım. Saçlarını değiştirelim. Dediğim gibi dev Barbie'ye de daha değişik kostümler yapacağız. Ara ara da böyle e, kostüm değiştirmeleri çekeceğim size. Farklı bebeklerin farklı kostümlerini birbirleriyle değiştirmesi, kombinleme yapacağız. E, ben beğendim, hoşuma gitti. E, umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şen ablanın videolarını kaçırmamak için Oyuncak Butiğim kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay. Lüle benim kostümlerimi giydi. Ben de Lüle'nin kostümlerini giydim. Lüle, memnun musun?
Evet. Çok memnunum. Çok hoşuma gitti. Şen abla, lütfen bana kostüm yapar mısın? Böyle e, dönem kostümü istiyorum. Çok hoşuma gitti. Hep spor giyiyorum ben. O yüzden böyle kostümler yapabilirsin bana. Çok teşekkür ederim bana bu kostümü verdiğin için. Ara ara giyebilirim, değil mi?
Elbette giyebilirsin. Ben de seninkileri giyeceğim. Bir tek altlar uymadı. Üstler uyuyor. Sen benimkileri, ben de seninkileri giyeceğim. Evet arkadaşlar, daha farklı videolarda buluşmak üzere. Kostüm değişmece oynayacağız. Kaçırmayın bence. Bay bay.